Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Geçenlerde sizlere göstermiş olduğum yavru köpeklerimiz vardı. Daha gözleri falan açılmamıştı. Onlar maşallah büyüdüler hemen. Gözleri de açıldı. Ben konuşunca yanıma koşturuyorlar gördüğünüz gibi. Evet, bunları çektikten hemen sonra ben diğer köpeğimizin yavrularını sizlerle paylaşmıştım. Bazı arkadaşlar bu yavrular sanmıştı. Ne çabuk da büyümüş falan dediler. Aslında bunlar değildi onlar. Daha önceki yavrular da. Bak kenarda ne yapıyorsun sen bakayım? Bunların da gözleri açıldı maşallah. Ayağımın dibinde toplanıyorlar. Acıktınız mı siz? He? Şşt. Dur lan dur, paçamı ısırmış. Şuna bak. <laughs> Sizi gidi sizi. Paçamı ısırmış. Bak kavga ediyor. Bak kavga ediyor. Bak kavgacı, kavgacı seni. Hemen koşturuyorlar. Daha masum masum yatıyordunuz daha düne kadar. Değil mi? Hı? Daha düne kadar masum masum yatıyordunuz siz. Maşallah. <laughs> Elimi yalıyor. Bunlar acıkmış galiba. Sizin anneniz size bakmıyor mu? Hı? Sizin anneniz size bakmıyor mu? Nerede o cadı anneniz? He? Nerede o cadı anneniz? Ben size biraz mama getireyim bari ya. Bak şuraya bak, nasıl yalıyor garibim ya. Bak şuna bak, ısıracak. Isırmak için değil ama. O ısırmak için değil. O benim elim. O benim elim, elim, elim. O benim elim. Nerede sizin anneniz bakayım? Hı? Nerede? He? Sizi doyuramıyor mu anneniz? Maşallah siz de bayağı kalabalıksınız ama ya. Değil mi? Siz de bayağı kalabalıksınız yani. Cadılar sizi. <laughs> Oyun yapıyorlar bak. Ne yapıyor? Kuyruğunu ısırmış çekiyor. <laughs> Bak yine etrafıma toplandılar. Şşt. Siz kavga mı ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bak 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 şunlara bak.
Sen ne yapıyorsun? He? Sen ne yapıyorsun? Sen acıktın mı ya? Hı? Size biraz mama getireyim ben. Nasıl bulacağım mama? Gideyim mama getireyim size. Böyle olmaz. Değil mi? Demek ki anneniz size bakmamış. Gel. Bak kavga ediyorlar orada. Kardeş kavgası yapıyorlar. Size gidi sizi. Sen ne yapıyorsun? Gel buraya gel. Gel seni seveceğim. Gel seni seveceğim. Gel seni seveceğim. Ne yapıyorsun sen bakayım? Hı? Peşinden koşup duruyorlar. Demek ki acıktınız siz. Annenizi bir görsem kızacağım da. Anneniz kayıplarda. Değil mi? Anneniz kayıplarda. Gel buraya gel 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 seni bir seveyim bakalım. Seni seveyim. Sen ne tatlısın böyle. Sen ne masumsun böyle. Hı? Sen ne güzelsin böyle maşallah. He? <laughs> Bak halen kavga ediyor onlar orada. Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun? Elime mi çıkmak istiyorsun? Yolu yok. Gariplerim bunları açmış ya. Kaç gündür ben sizi göremiyordum. Ama sizi aç bırakmışlar sanırım. Hı? Sizi aç mı bırakmışlar? Hı? Şimdi ben size birazdan mama getirip yedireceğim. Ya da annenizi bulup getireceğim. Bu böyle olmaz tabii ki. Değil mi? Hı? Bunlar da orada sürekli boğuşup duruyorlar. Sürekli birbiriyle uğraşıyorlar. Şuraya bak. Bunlar 7 kardeş. Değil mi? Hı? 7 kardeş bunlar. 7 kardeş.
Hepsi birbirine saldırıyor. <laughs> Oyun yapıyorlar. Sizi gidi sizi. Sizi gidi cadılar sizi. Bak, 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 bak. Ne yapıyorsun sen? Ha? Kardeşini mi ısırıyorsun sen? Kardeşini mi ısırıyorsun sen? Ha? Hı? Kardeşini mi ısırıyorsun sen? Kardeşini mi ısırıyorsun sen? Ha? Hı? Bak oraya çıkmaya çalışıyor. İçeriye girmeye çalışıyor. Bunlara yuva yaptık arkadaşlar burada böyle. Şimdi içeriye girmeye çalışıyor ama giremedi bir türlü. Öteki tepesine çıkıyor. Yardım edeyim mi sana? Yardım edeyim mi sana çıkmak için? Sen ne yapıyorsun orada? Laylonla mı oynuyorsun? <laughs> Bak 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 bak. Seni gidi cadılar sizi. Hepsi oyuncu. Hepsi oyuncu. Aha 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 bak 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 bak. Kavga ediyorlar bir de sesli sesli. Gelin buraya. Kavgacılar sizi. Şımarıklar sizi. Şuraya bak. Şuraya. Şuraya ne oyun yapıyorlar. Atıyor kendini yerlere. Ne istiyorsunuz o laylondan? <laughs> He? Ne istiyorsunuz ondan? Burası da onların yerleri. Neyi paylaşamıyorsunuz siz orada? Söyleyin bakalım bana. Hı? Oyuncular sizi. Bak bak bak. Düşüyor bir de. Beceriksiz seni. Nasıl kavga ediyorlar bak. Nasıl kavga değil de aslında oyun yapıyorlar. Öyle diyelim. <clears throat> Ne yapıyorsunuz siz bakayım? Kalkamıyor yattığı yerden. Koca göbekli seni. <laughs> Şuna bak. <laughs> Size süt getiriyoruz. Az bekle. Az bekleyin. Bak kalkamıyor yerinden ya.
Hmm.
<laughs> Şimdi gidi seni. Hadi bir daha yatırayım seni. <laughs> Bak. Bak. <laughs> Evet.
Oyuncu olacak o.
Bak. Şuna bak.
Bu da aynı.
<laughs> Hepsi aynı. Şurada böyle oynayınca hoşlarına gidiyor ya. <laughs> Ayaklara bak. <laughs> Tepinip duruyor. <laughs>
Uyuyacak mı şimdi?
Ben de istiyorum diyor. Tamam, hepsi uyuyormuş böyle. <laughs> Sırt üstü o zaten hiç kıpırdamaya niyeti yok.
<laughs> Bu zaten gitti.
<laughs> Çok hoşuna gitti onun ya.
Hmm.
O da yalıyor diğeri de. <laughs>
Pis pis.
Ne oldu, titriyor galiba.
Bilmiyorum. <laughs> Bacaklara bak.
<laughs> Korktu bence o. <laughs> Ne oldu lan? He? Ne hal bu? Korktun mu sen? Bence o korkmuş ya <laughs> garip. Seni tatlı seni. Seni tatlı seni. Seni tatlı seni. Siz ne kadar masumsunuz böyle. Hoş, büyüyünce hiç masum olmuyorsunuz ama. Değil mi? Şimdi çok masumsunuz. Her yavru gibi. Siz de masumsunuz. Bak ısırmaya çalışıyorum. Ha, ısır. Ne yapacaksın? Nereye kadar ısıracaksın? Hadi ısır. Bak. Bak. Bak ısırabilecekmiş gibi elimi ısırıyor. Isırabilecek misin? Hı? Acıtmazsın değil mi? Acıtmazsın değil mi? <laughs> Seni gidi seni var ya. Seni gidi seni. Elimi ısırıyor elimi. Elimi ısırıyor elimi. Ver elini hadi bana. Ver elini bana. Hı? Bak yine ısırmak için mücadele ediyor. Yine ısırmak için mücadele ediyor benimle. Yine ısırmak için mücadele ediyor.
Devam mı ısırmaya? Hı? Devam mı? Hadi. Bak, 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 bak nasıl ısırıyor, bak, bak şuna bak. Aman ısır, acıtacaksın, canımı yakacaksın ama. Canımı yakacaksın. Ama sen daha ısıramıyorsun ki. Sen daha ısırmayı beceremiyorsun. Sen daha ısırmayı beceremiyorsun. <laughs> Şimdi süt ziyafeti çekiyorlar değil mi? Evet, şimdi süt ziyafeti. Gariplerim bayağı acıkmış ama ya. Zorla getiriyoruz beyefendileri.
Tamam ne bunlar?
Evet.
Ana. Sen bir fotoğraf çek. Kaç tane kız bunlar? Ana 7 tane ya.
7 tane. Evet, 7 tane ya.
6 tane değil.
7 ya.
Ana bekle çek.
7 taneler.
Anam nasıl istiyorlar kız burada?